Şimdi tartımız ölçüm yaptığı zaman virgülden sonra 6 basamağa kadar gösterebiliyormuş. Eğer 6 basamaktan sonra sayı devam ediyorsa kırmızı bir ışık yandığı söyleniyor. Daha sonra soruda 4 tane ürünü ayrı ayrı tarttığını ve bunların kaç tanesinde kırmızı ışık yandığını soruyor. Bunların hepsini tek tek bakmamız lazım. Aslında size şunu soruyor arkadaşlar. Bunlardan hangileri irrasyonel sayıdır? Hepsine bir bakalım. Karekök 12 kök dışına çıkmadığı için bu sayı kimle kimin arasındadır? 3 ile 4 arasındadır ama 3'ten sonra virgül sonsuza kadar gidecektir. O yüzden 6. basamağa geçeceği için bunda kırmızı ışık yanacaktır. Mesela bu sayıya baktığımız zaman 169 bölü 10 olarak yazacağız. 169 kök dışına çıkarken 10 kök dışına çıkmayacak. O zaman bu da irrasyonel bir sayı olacaktır. Virgülden sonra sonsuza kadar gideceği için kırmızı ışık yanacaktır. Diğer sayıları incelediğimizde ise 121 dışarıya 11 olarak çıkar. 11 bölü 2 5,5 eder. Virgülden sonra sadece bir basamak var. O yüzden kırmızı ışık yanmayacaktır. Bu sayıya bakalım. Önce kesirli yazalım. 256 bölü 100. Sonra 256 16'nın %10'un karesi olduğu için 1,6 olacaktır. Virgülden sonra bir basamak olduğu için bunda da kırmızı ışık yanmayacaktır. Cevabımız 2 olacak. Diğer sorumuza bakalım. Bu soruya bakalım, soruldu. Şimdi burada <clears throat> en üstteki basamağımızın uzunluğu 5 desimetre. Sonraki her basamak bir üsttekinden kök 3 desimetre daha uzun. Bize diyor ki bu basamaklardan hangisinin desimetre cinsinden uzunluğu 17'ye daha yakındır? Şimdi şöyle yapalım. 10. basamağımız 5. 9. basamağımız 5 artı kök 3. 8. basamağımız 5 artı 2 kök 3. 7. basamağımız 5 artı 3 kök 3. 6. basamağımız 5 artı 4 kök 3. Bunların hepsini yazmamıza gerek yok. İyi görelim diye yazıyorum. Soruyu daha net anlayalım. Şurada tekrar 7'ye geçmişim, düzeltelim. 5. basamağımız. 4. basamağımız 5 artı 6 kök 3. 3. basamağımız 5 artı 7 kök 3. 2. basamağımız 5 artı 8 kök 3. <clears throat> 1. basamağımız da 5 artı 9 kök 3 uzunluğunda. Ben bunu nasıl bulurum? Şunu yapmanız gerekiyor. Hepsinde 5'e ekleme yapmışız arkadaşlar. 17'ye yakın olan demek 17'den 5'i çıkardığım zaman 12. Şu kısmı 12'ye en yakın olan 5 ile de ekleneceği için 17'ye en yakın olan olacaktır arkadaşlar. Peki bunlardan hangisi 17'ye en yakındır? Bakalım, mesela bir yerden başlayalım. Şu 5 kök 3'ten başlayalım. 5 kök 3 dediğimiz 5'i içeri alırsak kök 75. 12 dediğimiz sayı karekök 144. Buna en yakın olanı arıyoruz. 6 kök 3 dediğimiz sayı karekök 108. 10'a daha yakın. 7 dediğimiz sayı karekök 7 içeri 49 girer. 3 ile çarparım 147. Bak gördüğün gibi karekök 144'e en yakın olan 7 kök 3'tür arkadaşlar. Bu hemen 3. basamağı bu tarafa alıyorum. 5 artı 7 kök 3 uzunluğunu. 7 kök 3 12'ye çok yakın bir sayıymış. 12.1 diyelim biz buna. 5 de ilk basamağımızın uzunluğuydu. Topladığımızda 17,1 gibi bir değer alacaktır. Demek ki 17'ye en yakın olan basamağımız bu basamağımız olacaktır. Şimdi bu soruya gelelim. Bu da soruldu. Burada şimdi şöyle bir kampanya var. Önce onarlı paketler halinde satılan bitter çikolatalar görüyoruz. 12'li paketler halinde satılan beyaz çikolatalar görüyoruz. Şimdi bu onarlı paketler halinde satılıyor ama 8 tane ücret ödüyoruz. Bir çikolata 25 TL. Bir paket alırsak 10 çikolata alıyoruz ama 8 parası ödüyoruz. O zaman 25 çarpı 8'den bir paket için ödeyeceğimiz parayı bulalım. 200 TL. 10 paket aldık, 8 tane parası ödedik. Yan tarafa geçiyorum. Bir pakette 12 tane var ama 9 tane parası ödeyeceğiz. O zaman 20 çarpı 9 180. Bir paket aldığımızda 12 çikolata almış oluyoruz. Fakat 180 TL ödemiş oluyoruz. 9 tanesinin parasını ödüyoruz. Şurada bize ne demiş? Bu marketten her bir çikolata çeşidinden 100'den fazla ve eşit sayıda. Şimdi çikolataları eşit sayıda alıyorsak 10 ve 12'nin ekokuna bakmamız gerekiyor. 60. En az 60'da eşitlenir. 100'ü geçeceksek en az 120 olması gerekiyor. 120 tane çikolata almamız lazım. Peki burada her pakette 10 tane var. 120 çikolata almak için 12 pakete ihtiyacım var. Bir paket 200 TL idi. 200 ile çarparsam 2400 TL ödeme yaparım. Yan taraftakine geçelim. Bundan da 120 tane alabilmek için 120 bölü 12'den 10 tane paket almam gerekiyor. Her paketin 180 TL olduğunu görmüştük. 180 çarpı 10 paket 1800 TL de bu edecektir. 2400 artı 1800 ödeyebileceğim en az tutar, şartları sağlayan en az tutar 4200'dür ya da 4200'ün katları olabilir. Şıklardan hangisini vermiş? 4200'ü vermiş bize arkadaşlar.